İddialı da konuştu.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, kendisi ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu kastederek korkaklıkla suçlayan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e yanıt verdi.
Ben Allah'tan başka hiç kimseden korkmuyorum. Her şeyin bir usulü vardır. Her zaman açıkladım. Eğer altılı masa aday gösterirse aday olacağımı söyledim. Yani daha bundan net bir şey söylenemez. Bunu kurgulamak altılı masada bulunan liderlere aitti. Bunun sorumlusu ben değilim. Korkak kelimesini asla kabul etmiyorum. Hiçbir zaman korkmadım. Yani korkan zaten Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne aday olmaz. Ee, elimizi taşın altına koymamız gerekirse de koyarız. Ama bunun yolu, yordamı, us- usulü bellidir. Beni daha önce de başka siyasi parti genel başkanı aday ol diye çağırmıştır. Bu genel başkanlara hadi çık ortaya demesiyle yapılabilecek bir şey değildir. E, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olacağına dair Sayın Akşener'in çok söylemleri olmuştur. Biz noter değiliz, altılı masa karar verecek diye. Keşke bunu son ana bırakmadan bir şekilde daha önce görüşüp farklı bir karar alınsaydı daha düzgün olurdu. Belki de o zaman eğer ille benim aday olmamı istiyorsa o şekilde de önümü açabilirdi. Gerçekten korkaklıkla suçlanmak benim açıkçası zoruma gidiyor. Korkak falan değiliz. Eğer milletimiz için usulüne uygun bir şekilde yol açılırsa her şeye de aday oluruz.
İYİ Parti lideri Akşener'in yerel seçimlerde özellikle Ankara ve İstanbul'da kendi adaylığıyla çıkacakları açıklamasının üzerine Mansur Yavaş sonuçların Ankara'yı değiştirmeyeceğini söyledi.
Değiştirmez. Aşağı yukarı dört milyon dört yüz bin seçmenimiz var. Ben en az yüzde altmışa yakın oy alacağıma inanıyorum. Anketlerde onu gösteriyor. Ben herkesin oyuna talibim. Takdir milletindir. Ee, onun önüne hiç kimse geçemez. Ee, dolayısıyla biz beş yıldır yaptığımız hizmetlerle Ankara halkının önüne çıkacağız. Onlar da takdir edecekler. Biz başka bir siyasi partinin işine hiçbir zaman karışmıyoruz. Bu bir yerel seçim. Ee, savaş kelimesi de çok ağır kaç, kaçmıştır. E, partiler arasında rekabet olur sadece. Biz kendimizi dört buçuk yıl boyunca tek başına Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı olarak görmedik. Her yerde Millet İttifakı'nın belediye başkanıyız diye bunu söyledik. Şimdi de böyle bir işbirliği olursa yine sonuçta kazanan sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil, öncelikle işbirliği yapan partiler olacak. Eski adı e, Millet İttifakı'dır ama sonuçta kazanan hep Ankara olacak. Bunu unutmamak lazım. Kaybeden de Ankara olur.